Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berk. Bugün 1,5 haftanın ardından tekrardan aranızdayım. Arkadaşlar video atmadık ama size habersiz de bırakmadık. Hani Twitter'dan hep grafik paylaştım. Şöyle göstereyim. Ve bundan sonra da durmadan paylaşacağım. Hani önüme çıkan grafikleri vesaire. Hatta videodan sonra bu oluşumu da atabilirim. Yani sizleri buradan durmadan arkadaşlar bilgilendiriyoruz. Hatta şurada işlem paylaştık. Karla kapattığımızı vesaire yazdık. Şurada %12 kar ile kapandı yazmışız. Görüyorsunuz yani grafik atıyoruz. Ve buradan sizlerle haberleşiyoruz. Arkadaşlar şimdi burada dikkat etmenizi istediğim bir şey var Bitcoin ile alakalı. Birçok insan özellikle bana şunu yazdı. Hani artık ayı sezonu bitti mi? Coin alalım mı? Hangi altcoin'leri alalım? <clears throat> Bu tür sorular çok geliyor. Aynı şekilde YouTube'a Bitcoin yazdığınız zaman da şunu görüyorum. Birçok fenomen altcoin sepeti yapmaya başlamış. Bu sebepten bu beni korkutuyor. Yani neden korkutuyor derseniz genel kanının her zaman tersi olur. Yani bu çok nettir. Siz hani 100 tane profesör de tutsanız arkadaşlar 100 profesöre soru sorun. Bitcoin ne olur deyin. Atıyorum 80 yükselecek diyorsa o zaten düşecektir. Yani profesör olsa da değişmiyor bu. Sıradan halk olsa da değişmez. Genel beklentinin tersi olur. Bu sebepten zaten kimse geleceği bilmediği için profesörler de yanılıyor bir nebze. Burada da aslında bizim yapmak istediğimiz şu olmalı. Daha doğrusu yapacağımız şey şu olmalı. Ne olursa nerede olmalıyız? Yani mesela <clears throat> burası aşağı yönlü kırılırsa ben buraya abi stopumu koyarım, hedefimi koyarım, short açarım mesela. Benim yapacağım bu olur. Ama ben bunun aşağıya da yukarı yönlü gideceğini bilemem. Hani birçoğumuzun artık bunu öğrenmiş olmamız gerekiyor. Çünkü birçoğunuz zaten bu piyasada artık 2-3 senedir varsınız. Bunu bir net bir şekilde hani belirteyim. İkinci olarak bir konuya dikkat çekeceğim. Hani buna sık sık değiniyorum arkadaşlar. Hemen hemen her videomda değiniyorum. Ethereum'da çok büyük bir problem var ve bu problemin daha da büyüdüğünü gördüm. Bakın ben bu tweet'i paylaştığım zaman 6 Aralık 2022'ymiş tarih. Ve o zamanlar arkadaşlar 15 milyon 487 bin Ethereum kilitliymiş. Şu an baktım yani şu an ne kadar diye. Arkadaşlar 16 milyon 120 bine dayanmışız. Ya bakın kilitli olan Ethereum sayısı artıyor. Ve bu hani bu güncelleme gelene kadar iyice artacak. 16 milyon belki bakacağız arkadaşlar. 18 milyon olacak. 20 milyon olacak belki de bilmiyoruz. Muhtemelen 18 milyon civarına denk gelir. Ve bu da arkadaşlar total arzın %15 %16'sına tekabül ediyor. Yani devasa bir açılım olacak. Hani bunu sırayla açacak diyorlar ama sırayla açsa bile yani arzın %16'sını açsanız ya bunu kime sattıracaksınız? Yani kim ne diye alsın bu kadar Ethereum'u? Bunu bir düşünmek gerekiyor. Burada tutan adamların birçoğu 2-3 senedir belki de kilitli bırakıyor zaten parasını. Zaten faizini almış. Zaten adam 2-3 senedir bekliyor. Ya bu adamların satması muhtemel. Tekrardan stake eder mi bilmiyoruz. Bu sebepten böyle bir problem var burada. Ben de dikkat çekiyorum bunu. Hani güncellemenin adını da söyleyeyim hatta. Şurada yazmıştık. Bir saniye unuttum, kusura bakmayın.
Evet, Şangay yükseltmesi hatırladığım gibiymiş. Ya Şangay yükseltmesiyle birlikte arkadaşlar kilitler açılacak. Bu da ilkbahar ayı içerisinde olacak diye planlanıyor. Planlanan bu. Ya bu sebepten arkadaşlar Ethereum'dan uzak durmamız gerektiğine inanıyorum. Büyük bir sorun var. Hani zaten Ethereum ekosisteminde bir sorun var. Bir de bunun haricinde Genesis tarafından gelen bir Ethereum sorunu da var. Bu ne derseniz? Ethereum batıyor, pardon Genesis batıyor. Bunu biliyoruz zaten. Genesis iflasını açıkladı. Ve arkadaşlar herifin elinde 75.000 Ethereum var. Bu 75.000 Ethereum'u bu adam batacağı için zaten mecburen satacak. Bunun 50 binini Coinbase'de, 20 binini Bitstamp'ta, 5 binini de Kraken'de tutuyormuş. İlk duruşma görüldü. Ne olacak bilmiyoruz ama baktığımız zaman Ethereum'da özellikle çok fazla arzın piyasaya gireceğini görebiliyoruz. Yani bu gerek Genesis tarafında ve Genesis'ten hani kat kat büyük bir problem var. O da Ethereum'un kendi zaten sorunu. Zaten Vitalik de bu sorunu aşamıyor. Bu sebepten zaten durmadan bu güncellemeyi erteliyor herif. Yani ilkbahara getirdi. Oradan normalde biliyorsunuz bir sene öncesinde açması gerekiyordu. Açmadı, açamadı daha doğrusu. Yani böyle problemler var. Bakacağız arkadaşlar, göreceğiz ama ben bu konuda hani sizleri bir kere daha uyarmış olayım. Çünkü gönlüm gerçekten rahat etmiyor. Hani ben burada bir problem görüyorum ve bu problemden hani yara almadan kurtulmanızı istiyorum. O kadar fazla alternatif varken neden Ethereum diye tutturuluyor bunu da anlamıyorum. Bu sebepten bir kez daha belirtmiş olayım. Şimdi gelin isterseniz Bitcoin'e geçelim ne oluyor diye. Bitcoin grafiğine baktığım zaman arkadaşlar daha şöyle bir günlüğe gelelim, haftalığa gelelim. Biz şunu göreceğiz. Bir de saniye şunu temizleyelim isterseniz, sonra yenileriz tekrardan. Şöyle arkadaşlar grafiğe bir baktığımız zaman şunu görüyoruz. Şurada bizim bir direncimiz vardı. Bu direnci yukarı yönlü kırdık. Bu arada ben yukarı yönlü kırmasını beklemiyordum. Hatta birçok videomda düşüş geleceğini düşünüyordum. Ama tekrar ediyorum arkadaşlar, zaten kimse neyin ne olacağını bilmiyor. Sadece yapmamız gereken şey şu oluyor. Şu olursa şunu yapalım. Olayım şu olsun. Mesela ne olabilir? Ya bu yukarı yönlü kırıldı, tamam artık long açacağım deyip yukarı yönlü açmanız. Ya olay aslında tamamen bu. Yoksa kimse buradayken aşağıda yukarı yönlü gideceğini bilmiyor. Bugün de aslında bunu yapacağız. Baktığım zaman arkadaşlar şunu gördüm. Bir kere bir sürü indikatör artık uyumsuzluk vermeye başladı ve birçoğu şişiyor. RSI'ye bakalım vesaire. RSI'ni başlıca olduğu için gösteriyorum. Günlük grafikte, haftalık grafikte biz bunların 84'lere, 85'lere hatta 90'ları zorladığını görüyoruz. Bu ne demek? İlk başta bunu bir öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü ben şunu gözlemledim. Ya birçok insan bunun ne demek olduğunu bilmiyor. Ya Twitter'da geziyorum arkadaşlar. 50.000 takipçisi var, 40.000 takipçisi var. Hatta ben de birini takip ediyordum öyle. Ya sırf RSI'de uyumsuzluk var diye düşüşün geleceğini düşünüyor. Çünkü RSI'nin tam olarak ne olduğunu bilmiyor. Arkadaşlar RSI size düşüş gelecek ya da yükseliş gelecek demez. RSI sadece şunu der. Atıyorum bakın RSI 85'te şu an görüyorsunuz. Ve şöyle bir baktığım zaman bakın bir saniye şuraya bir geleyim. Haftalık grafiği açayım. Daha net anlamanız açısından. Şunu da şöyle bir kapatalım. Bir saniye.
Evet. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar biz şunu görüyoruz. Şimdi RSI'nin bir saniye şunu bir kapatalım. Kapatamadık. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu görüyoruz. RSI'nin bir negatif uyumsuzluğu var. Evet doğru. Bakın şurada görüyorsunuz. Tepe daha aşağı bir tepede. Burada tepe daha üst bir tepede. Hatta şuradan beri bir uyumsuzluk var diyebiliriz. Bu doğru. Ama RSI'de dikkat etmeniz gereken zaten şu oluyor. RSI eğer negatif uyumsuzluk veriyorsa RSI'nin size dediği şey şudur. Artık fiyat çok şişti. Yukarı yönlü agresif hareketler ya da aşağı yönlü agresif hareketler gelebilir. Ama bu muhtemelen aşağı yönlü olacak der ve sizden uzak durmanızı ister. Aslında RSI'nin olayı budur. Bakın şurada da mesela negatif bir uyumsuzluk var. Şöyle görüyorsunuz. Ya bu size ne diyor? Mesela bana altcoin alayım mı diyen adamlar aslında net bir şekilde cevap veriyor. Diyor ki ya sakın böyle bir şey yapma. Piyasadan uzak dur. Çünkü RSI çok şişti. RSI zaten göreceli güç endeksi demektir. Türkçesi budur. Yani ne demek bu? Alıcıların gücünü, açgözlülüğünü gösterir bu. Ve alıcılar şu an çok güçlü. Yani deli gibi alım var der bunda. Yani bu da şu demek oluyor. Hani bunun buradan döneceğini ya da biraz daha yükselip döneceğini bilemiyoruz. Ama bir yerden sert bir şekilde düşecek diyor. Sen buradan uzak dur diyor. RSI'nin dediği aslında bu. Ya bu sebepten arkadaşlar RSI'ye bakıp 4 saatlik olur, bir günlük olup negatif uyumsuzluk görüp hani aa fiyat düşecek demeyin. Ya böyle bir şey yok. Sadece şunu deyin. Ya negatif uyumsuzluk var. Long açarken iki defa düşün. Sadece bakmanız gereken bu olur. Peki Bitcoin grafiğine baktığımız zaman ne görüyoruz? Ya tamam, indikatörler şiştiğimizi gösteriyor. Ya bu sebepten aslında indikatörler bize spot alım için alım yapma diyor. Spot bakacaksan altcoin alma diyor. Ya ayı piyasasını sonlandırdık mı sonlandırmadık mı bilmiyoruz. Bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Çünkü onun için biraz da hani şurayı da göstereyim seviyeyi. Evet şurası. Ya şurayı yani 25.300'ün üstünde bir mum kapanışı yapmamız gerekiyor. Öyle bir durumda ben de şahsi olarak evet arkadaşlar ayı piyasası bitti diyebilirim. Ama şimdi 25.000 üstüne mum kapanışı yapmadığımız için daha diyemiyorum. Bana erken geliyor. Biraz daha izlememiz gerekiyor. Spot alım için çok erken diye düşünüyorum. Aynı şekilde zaten alım <laughs> yapacaksanız bile düzeltme gelmesi gerek. Yani boğa piyasasına girdiysek bile ya RSI bu derece şişmişken kesinlikle alım yapılmaz. Daha demin anlattım zaten mantığını. Ya burada da arkadaşlar grafiğe baktığım zaman ben şunu görüyorum. Olabilecek senaryoları da söyleyeyim. Hani benim gördüğüm arkadaşlar burada bir tane takoz oluşturuyor. Şuradan şöyle çizeyim. Bakın şu takip etmenizi istiyorum. Ya şöyle bir takoz oluşturuyor. Ve görüyorsunuz bakın 1, 2, 3, 4 ve pardon bir saniye 1, 2, 3, 4. vuruşu yaptı. 5. vuruşa gidecek gibi duruyor. Yani benim beklediğim arkadaşlar aslında doğrusunu isterseniz şu 24.250'lere, 24.200'lere çıkması, 24.300'lere çıkması. Oradan arkadaşlar takozu aşağı yönlü kırması ve düşmesi. Benim şahsi olarak beklediğim şey bu. Bunu net bir şekilde netleştirelim. Benim beklentim bu yönde. Ama dediğim şekilde yani piyasayı kimse göremediği için geleceği, çıkan haberleri de bilmediğimiz için bizim aslında sadece yapmamız gereken şu oluyor.
Buraya bakacaksınız. Desteklere ve dirençlere bakacaksınız. Ve buna göre siz nasıl diyeyim, hareketinizi şekillendireceksiniz. Mesela desteği kırarsa aşağı yönlü. Zaten takoz var. RSI'larda negatif uyumsuzluk veriyor. Short pozisyonu açarsın. Ama şu an mesela ne short ne de long açmak için uygun değil diye düşünüyorum. Ya da long açabilirsin aslında. Long'a biraz daha uygunuz. Ama açacaksan bile senin yapacağın hareket şu olur. Buranın altına, şuralara, bir saniye kapatalım şunu. Buralara arkadaşlar stop girersiniz. Hedefiniz şurası olur. Bakın şu nokta olur. Ya da şu üst diyeseydi işte, yani burası 3 aşağı 5 yukarı 350 oluyor. 24.350 oluyor. Oraya hedef girersiniz. Oraya gelirse işimizi kapatırsınız karla. Ya 6x ile bakıyorsanız, biz mesela şu an copy trade'de onu yapıyoruz. 6x ile bakıyorsanız ya 6 kere 6'dan 36, yani %36'lık bir karı cebe atarsın. Sizin yapacağınız aslında tam olarak bu. Bu sebepten Bitcoin'den dediğim şekilde birazcık daha erken olduğunu düşünüyorum. Birazcık daha beklemeniz gerektiğini düşünüyorum. Ondan sonra zaten boğa piyasasına girdiysek hani yukarı yönlü çıkar, düzeltme verir girersiniz. Ayı piyasasındaysak zaten bu hani bir boğa tuzağı. Onu söyleyeyim. Eğer ayı piyasasındaysak, hala bitmediyse ayı piyasası, bu zaten aşağı yönlü kırar ve aşağı yönlü düşer. Bu sebepten bunu izleyin diyorum. Hani buna dikkat edin diyorum. Ama dediğim şekilde benim beklentim şu yönde. Son bir atak. Zaten burada bayrak da çiziyoruz. Onu da göstereyim şöyle. Bir saniye şöyle bir sıfırlayalım. Evet. Ya benim gördüğüm arkadaşlar, burada biz bir bayrak da çiziyoruz zaten. Bakın şöyle görüyorsunuz. Ve bayrak da yukarı yönlü gideceğimizi gösteriyor. Onun da yine zaten hani takozun üst kısmına vuracağını gösteren başka bir grafik. Böyle de diyebilirim. Yani bunlara dikkat edelim. Benim beklediğim, tekrar ediyorum arkadaşlar, Tek takozun üst kısmına vurması ve oradan düşmesi. Hiç vurmadan da düşebilir. Ya da takozu yukarı yönlü de kırabilir. Ama dediğim şekilde hani spot alım için çok erken. Siz de benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Yani long açın, şuraya stopunu koy. Şurayı hedefle. Gelirse gelir, karını alırsın. Ondan sonra buradan belki short girersin, yine üstüne stopunu koyup hedefin bura olur. Böyle bir senaryo yapabilirsiniz. Bir de gelin isterseniz Ethereum'a bakalım. Şöyle bir günlük grafiği açıyorum. Evet. Ethereum'da şimdi bir saniye, evet şöyle bir bakalım. Ethereum'da şimdi arkadaşlar bir tane üçgenimiz vardı ve biz bu üçgeni yukarı yönlü kırdık. Bu tamam, olumlu. Ama tekrar ediyorum bakın şu zaman aralığında, onu da çizeyim. Yani şu zaman aralığında özellikle. Evet, bu zaman aralığında bir yerde biz yüklü miktarda Ethereum'un piyasaya girdiğini göreceğiz. Ve böyle bir risk var. Bu sebepten ben Ethereum'dan uzak durma kanaatindeyim. Hani hiçbir şekilde o olay bitene kadar Ethereum almam. Bundan da bahsedeyim. Sizleri de böyle bilgilendirmiş olayım. Bu videom da bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.